Bu benim ilk videom. İlk videomun kitap alışverişi olmasını istediğim için dört on üç Mart arası yapılan C N R İstanbul Kitap Fuarı'na on bir Mart günü gitmiştim. Bu videoyu on üç Mart çekiyorum. on üç Mart saat dokuz, dokuz buçuk akşam. Ee, aldığım kitapları göstereceğim. İlk kitabım Martı Yayınlarından Beni Bulun. İkinci kitabım, ya aslında bunu bana arkadaşım hediye olarak almıştı orada. Böğürtlen Yayınlarından Şuram Şine. Ondan sonra Cuma Novalle Dinamik'in kitabı Benimle Asla Tanışamayacaksın. Ya ben bu kitabın kurgusunu çok beğendim ya. Kapağı da şurası çok şey duruyor, çok gerçekçi duruyor şurası da. Kitabın kurgusunu acayip beğenmiştim, o yüzden aldım. Novalle Dinamik'ten ikinci kitabım. Çünkü acayip merak ediyordum. Ve kapağı inanılmaz. Benim o kadar çok hoşuma gitti ki. Ya harika ya, ben bunu böyle fotoğraflarda falan görüyordum. O kadar çok hoşuma gidiyordu ki ne zaman alacağım falan böyle. Go Yayınlarına gittim. Go Yayınları benim ikinci gittiğimde C N R arasında. C N R'de ilk gittiğim hani Pegasus'tu. Ama hiçbir indirim olmadığını görünce dedim ki ben buraya en son geleyim. Orada Nihan ablayla Baldan Bey'den Gizem, Gizem abla vardı. Onlarla tanıştım. Onlarla en son yine görüştüm. Ama e, yine dediğim gibi Pegasus'tan ayrıldıktan sonra ilk gittiğim yeni bir Go'du. E, Go'da The Hundred serisini aldım. E, bir dakika göstereceğim. Şöyle üç kitap bu seri olarak The Hundred, yirmi birinci gün ve Eve Dönüş. üç kitabı ben kırk liraya almıştım. Normalde e, tanesi on beş liraya satılıyordu. Bana böyle verdiler. Hatta bayağı bir araç verdiler. yirmiye yakın Go yayınlarının aracı var şu anda elimde. Ondan sonra Go'dan diğer kitabım ise Konuş Benimle. Bunun filmi de varmış. Filmini, kitabını okuduktan sonra izleyeceğim. Ama cidden bunun da kurgusu çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Yani aslında aldığım tüm kitaplar benim içime sindi yani. İçime sinmeyen hiç aldığım kitap yok. Sadece alamadığım <laughs> kitap var. Martı Yayınlar'dan bu on liraya satılıyordu. Benim sekiz Mart doğum günümdü. Arkadaşlarım işte, tüm arkadaşlarım bana kitap alacağı için ben tam kitabın fiyatını soracakken bir arkadaşım elinden çekti dedi, bu kitap ne kadar? Fiyatını verdi, sonra ki al dedi senin olsun. Ben böyle bir şaşırdım, ne oluyor dedim. Doğum günü olarak, doğum günü hediyesi olarak bana verdi. on liraydı bu kitap. Martı en, ya aslında en iyi indirim yapan Martı'ydı. Ciltli kitaplar on beşti. Ciltsizler on liraydı Martı'da. Bir diğer e, kitabım Pegasus.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu kitabın kapağını ben çok seviyorum. Ama az önce video çekerken kitap düştü ve şurada küçük bir yırtık oluştu. Moralim acayip bozuldu. Şurası belki gözüküyordu. Cidden böyle ağlayasım geldi ama bundan sonra daha dikkatli olacağım. Şöyle. Çok güzel ya. Mucize'yi ben orijinal fiyatını aldım galiba. Ya yirmi lira. Yok, yirmi liraya buna vermedim. Bu şey yirmi iki buçuk. Ya zaten Pegasus'tan aldığım bütün kitaplar yirmi ve yirmi beş arası liraydı. Yani yirmi yirmi beş, en ucuzu on dokuz liraya almıştım. on dokuzu birazdan göstereyim. Bu yirmi ve yirmi beş arası, muhtemelen yirmi iki buçuğa almışımdır bunu. Ondan sonra bir seri aldım. Bugün hatta benim gittiğimde üçüncü kitabı yoktu ama bugün çıktı. on üç Mart Akıl Çıkmazı çıktı. Çıkması çıktı. Ee, eksik parça ve e, bunun adını unuttum. Bıçak sırtı. Ve bugün az önce Instagram'da e, kitap par e, pardon pardon pardon. Pegasus yanlarına girdim. Akıl çıkmazı çıktığını gördüm ve deliriyordum az kalsın. Çünkü görseydim ben, ben gittiğimde orada olsaydı, Cuma günü gittim ben on bir Mart'ta. Kesinlikle alırdım. Eksik parça ve bıçak sırtı. Bu işte on dokuz lira olan. Zaten bu bayağı önce çekmişti ya. Değil mi? Kaçıncı baskı ki bu? on yedi diye hatırlıyorum. Evet. on yedinci baskı. Ben e, bu kadının tüm kitaplarını almak istiyorum ve, ama bu kitapla başladım. Senden önce ben. Benim arkadaşlarım bunun hep e, eski kapaklısını okumuşlar. Bana bu, bu denk geldi. Çok güzel ya. Ben bunu on dokuz liraya aldım. Yani yirmi liraydı. Dedim ki indirim yapabilir misin? <laughs> Sonra dedi ki on dokuz lira olur. Ben böyle ha iyiymiş dedim. Haşhaş serisinin yazarından Siyah Boz. Bu kitabı ben nasıl Haşhaş serisini e, benim şöyle bir hastalığım var. Takıntım var aslında. Ben asla bir seriyi tek başıma, hatta şu eksik parça bıçak sırtı nasıl diyeyim, ben gittiğimde akıl çıkmazı olmasa, olsaydı orada ve benim param, param üçüne de yetmeseydi ben o kitapları almazdım. Çünkü bende acayip bir takıntı var. Ben asla bir seriyi tamamen e, nasıl diyeyim, hep serinin tüm kitaplarını aynı anda almazsam öyle bir delilik oluyor, kafayı yiyorum ben. İşte o yüzden ilk önce Haşhaş serisini tam olarak aldım. Aslında üç kitabını almıştım. on liram yetmediği için dördüncü kitabını almışım ve ben üç kitabı hızlıca bitirdiğimde dördüncü kitabı okumak için deliriyordum. Bu yüzden asla öyle bir hata yapmayacağım. Ve bu kitabı aldım. Siyah Boz. Çok, çok hoşuma gitti bu dönem. Zaten Becca'nın tüm kitapları hoşuma gidiyor. Siyah Boz'u yine yirmi ila yirmi beş ve son kitabım Silver.
Bu da ıı, bir seri vardı. O serinin adı neydi hatırlamıyorum ama. Aşk tüm zamanların içinden geçer miydi? Evet, öyle bir seri vardı. Yazarından Silver. Ya bu kitabın kapağı hoşuma gidiyor. Şurası çok hoşuma gidiyor. Konusu hoşuma gidiyor. Bir, bu da yirmi iki buçuk sanırım. yirmi üç yirmi dört herhalde öyle bir şeydi. Aslında çok güzel bir kitap. Ve kitaplarım bitti. Arkadaşlar ben on beş tane kitap aldım. Ee, on beş tane kitabı iki yüz beş lira ödedim. Ben ilk gittiğimde dediğim gibi Pegasus'a girmiştim. Pegasus da çok pahalı olduğu için dedim ki en son geleyim yine dedim gibi. En son geldiğimde Pegasus'a cebimde seksen lira vardı. seksen liraya altı tane kitap almıştım Pegasus'tan. Ee, fiyatlarını söylemedim. Evet, fiyatlarını söylemedim. Şimdi bunların ikisini bir arada aldığım için bana bunu kırk üç buçuk lira dediler. kırk dört dolar, kırk beş dolar. Evet. kırk ile kırk beş arası. İkisini öyle aldım. Bunları söylememiştim, o yüzden söyledim. Diğerlerini söyle söylemediklerimi aşağıya yazarsanız söyleyebilirim fiyatlarını. on beş tane kitap aldım dediğim gibi. altı tanesi Pegasus. Benim kitap alışveriş videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.